Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkes bütün arabalarını tanıtacağım. İlk olarak bu arabaya başlayacağım. Ama bu arada kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. İlk bu arabaya başlıyoruz. Mitrosu var böyle diye. Çok fena hızlı bir araba. 2 numara. Şimdi bunu geçelim arkadaşlar. Hızlı konuşacağım çünkü çok arabam var burada. Sonra burada da kaç numaraydı bu? 24 numara arkadaşlar. Bu da çok hızlı bir spor araba. Artık kırmızı. Bunu da yerine koyar. Bir şey hızlı üstte koyacağım. Şimdi arkadaşlar burada uçak var. Bunu biraz eskiden aldık ama hala dayanıklı, çok dayanıklı bir uçak. Her şeyse. Burada tekerlekli var arkadaşlar. Zaten tekerleksiz kar var. Böyle uçacak ve motoru var. Kanatları da var. Sonra onu şöyle kenara koyayım. Burada da Nissan markası bir araba var. Tekerlekli kırmızı ve böyle hızlı bir araba. Ha, polis arabası arkadaşlar. Bunu da koyayım. Sonra traktör var arkadaşlar. Çok güçlü bir traktör. Çok güçlü bir traktör ama yeşil. Sonra bu da güzel bir traktör. Aslında bu bana hediyeydi. Şimdi bunu da koyabilirim. Sonra burada Volkswagen gibi bir araba var arkadaşlar. Bilmiyorum, lastikleri çökük. Arkasında şey böyle kasası var. Pick-up gibi. Böyle şurası da camı açık. Ve böyle bir araba gülen surat gibi yani. Bunu şimdi buraya koyayım. Sonra bu da banka arabası var arkadaşlar. Bank yazıyor. Bu araba bayağı bir büyük araba. İçinden işte zümrüt, elmas, para falan taşıyan araba. Bunu koyalım. Şimdi burada da bu araba ne olduğunu bilmiyorum ama eskici gibi bir araba. Zaten eskice benziyor. Hem biraz eski de o yüzden de eskice benzer. Bunu koyayım. Ay, koyamadım. Şimdi arkadaşlar bu arabayı sanıyorsam GTR bu. Karıştırmış da olabilirim. Burada iki tane vitrosu var zaten. Tekerlekleri de artist, farları da var. İçi de gözüküyor arkadaşlar. Tabii video çektiğim için siz çok görmezsiniz ama ben bunu da koyayım. Şimdi burada yine pick-up gibi bir araba var. Bu arkasında şey var arkadaşlar. Kart gibi bir şey var ama çok hızlı gitmiyor. Arkası böyle pembemiş bir değişik arkadaşlar. Bunu koyayım.
Şimdi otobüs var arkadaşlar. Aynı yarış otobüsle benziyor ama niye böyle olduğunu bilmiyorum. Bu tekerlekleri böyle turuncu ve altı da böyle. Mikrosu yok. Çünkü otobüslerin bazılarında mikro olmaz. Ben koyayım mesela. Şimdi burada Volkswagen gibi bir araba var. Kitty. İşte yine Volkswagen gibi. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar son bunu da koyayım. Bir bu kez eskiydi. Arkadaşlar son olarak şu iki arabayı tanıtacağım size. Bu araba var. Böyle çok güçlü bir jip. Arkasında yedek lastiği var. Arkada sarı çok değişik bir kamyon. Net gerçekten. Sonra böyle bir hızlı spor araba var. Ama yarış yapmak için değil de sadece spor araba. Bunu da koyayım. Şimdi arkadaşlar diğer arabalarımı da tabii tanıtmak istiyorsanız diğer bölümlerde tanıtmam lazım. Çünkü bayağı uzun olur. Kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.